Mehmet İnan ailesiyle birlikte Siirt'te yaşıyordu. 40 yaşındaydı ve 7 çocuk babasıydı. Ailesiyle birlikte hem çiftçilik ve hayvancılıkla uğraşıyor hem de inşaatlarda işçi olarak çalışıyordu. Gözaltında kayıpların yoğun olarak yaşandığı 94 yılıydı. Mehmet İnan'ın evine birkaç kez baskın yapılmış, gözaltına alınmış ve sonrasında serbest bırakılmıştı. 18 Şubat günü yine evi basıldı, gözaltına alındı. Baskın sırasında askerlerin yanında Eyüp isimli muhbir de yer alıyordu. Gözaltına alınan Mehmet İnan sonra yine serbest bırakıldı. Son kez gözaltına alınmasının üzerindense 10 gün geçmişti. Tarih 28 Şubat 1994 gününü gösteriyordu. Mehmet'in babası Ali İnan, eşi ve çocukları su kuyusu mevkiinde hayvanları otlatıyordu. Mehmet onların ihtiyaçlarını karşılamak ve alışveriş yapmak için Siirt çarşısına gitti. Ancak bir daha eve geri dönmedi.
Benim her gün kendi hesaplarıma gelen, sosyal medya hesaplarıma gelen yani birden fazla kayıp iddiası var. Her gün gelen. Ankara'nın merkezinde, İstanbul'da, Türkiye'nin değişik yerlerinde her gün başka başka kayıplar ekleniyor. Maalesef şunu ifade etmek istiyorum. Evet, sözleşmelere taraf olmak önemlidir. Türkiye bakımından, denetleme bakımından önemlidir ama Türkiye tarafı olduğu sözleşmelere uymuyor. En önemlisi işkenceye karşı sözleşme. Avrupa İşkence Önleme Komitesi 20 yıldır, 25 yıldır Türkiye'yi denetliyor. Çok ağır koşullarda bile denetledi Türkiye'yi. Ama 20 yıldır, 25 yıldır hiçbir hükümet Avrupa İşkence Önleme Komitesi'nin raporlarına yayınlanması bakımından rezerv koymadı. Kasım 2016 tarihinde Avrupa İşkence Önleme Komitesi Türkiye'de gözaltı merkezlerini ve cezaevlerini gezdi, bir rapor yazdı. Bu raporu hükümete gönderdi. Hükümetin görüşünü aldı. Ancak yayınlayamıyor.
Mehmet'in akıbetini öğrenmek isteyen ailesi, görgü tanıklarından onun silahlı kişilerce gözaltına alındığı, zorla arabaya bindirilerek götürüldüğü bilgisine ulaştı. O günden sonra da bir daha Ali İnan'ı gören olmadı. Ailesi, ertesi gün Mehmet'in akıbetiyle ilgili Siirt Cumhuriyet Başsavcılığına ve Tugay Komutanlığı'na yazılı başvuruda bulundu. Ancak tüm resmi kurumlardan Mehmet İnan'ın gözaltında olmadığı cevabı verildi ve gözaltına alındığı inkar edildi.
Çeşitli işkencelerden geçirilip, katledilip, asit kuyularına atılıp, toplu mezarlara gömülü, katleden insanların çocuklarıyız biz. Anne babalarıyız biz. Biz burada işkencecilerin, katillerin yargılanması için burada bulunuyoruz. Devlet şunu bilsin ki geçmişin hesabı verilmeden özgür ve adil bir gelecek hiçbir koşulda mümkün olmayacaktır.
İnan'ın gözaltında kaybedilişinin üzerinden 4-5 ay sonra polisler baba Ali İnan'ı Siirt Emniyet Müdürlüğü'ne götürdüler ve orada kendisine bazı fotoğraflar gösterdiler. Fotoğraflardakilerin hiçbiri baba Ali İnan'a tanıdık gelmedi. Polisler Ali İnan'ı geç bir saatte eve bıraktılar. O günden sonra Mehmet İnan'ın kaybedilmesiyle ilgili hiçbir etkin soruşturma ve hukuki gelişme gerçekleştirilmedi. Mehmet İnan gözaltında kaybedildiğinde Süleyman Demirel Cumhurbaşkanı, Tansu Çiller Başbakan, Nahit Menteşe İçişleri Bakanı, Doğan Güreş Genelkurmay Başkanı, Aydın İlter Jandarma Genel Komutanı, Mehmet Ağar Emniyet Genel Müdürü, Ünal Erkan OHAL Valisiydi.
Devletin arşivlerinde bu kayıplarımız aslında hepsi mevcuttur. Devlet, hükümet, iktidar isterse bunları açığa çıkarabilir, rahatlıkla açığa çıkarabilir ve ortaya koyabilir, failleri yargılayabilir. Ama maalesef o arşivler açılmadığı için de hala kayıp, hala faili meçhul diye geçmektedir. Ama biz asla öyle düşünmüyoruz. Çünkü failler de belli, yapanlar da belli, kaybedenler de bellidir.
Faili meçhuller, yargısız infazlar ve kayıplar. Türkiye'nin 90'lı yıllarda siyasilerin devlet politikası olarak uyguladığı, insanların yargılanmadan diri diri toprağa gömüldüğü, asit kuyularına atıldığı, insanların evlerinde, iş yerinde, sokakta seyahat ederek kaçırıldığı, ağır işkencelerden geçirildi, vücutlarındaki benlerin tanınmaması için kesildi ve bedenlerin tamamına kurşun sıkıldığı yıllar. Soruyorum ülkeyi yönetenlere.
Şu anda yanınızda bulunan eşiniz, çocuğunuz, kardeşiniz, babanız, dayınız, bir akrabanız veya bir dostunuz bir gün aniden ortadan kaybolsa, bir daha haber alamazsanız ya da ağır işkencelerden geçirmiş vücutları paramparça edilmiş bir şekilde bulursanız ne yaparsınız? Empati kurmak bile zor geliyor değil mi?
Mehmet İnan'ın babası Ali İnan, yıllarca oğlunun akıbetinin ortaya çıkarılması için uğraştı. Tüm mercilere başvurdu ancak yaptığı başvurulardan hiçbir sonuç alamadan 2015 yılında hayatını kaybetti. 2017 yılında 90 yaşına ulaşan annesi Emine İnansa, oğlundan bir haber alma umuduyla Cumartesi anneleriyle beraber başında dua edeceğimiz bir mezar istiyoruz diyordu.
Kimimiz eşimizi, kimimiz kardeşimizi, çocuğumuzu, babamızı kaybettik bu coğrafyada. Ve her birinin belki ayrı ayrı öyküleri vardı ama şu anda kimi faili meçhul, kimi kayıp, kimi yargısız infazlarla anılmakta. Bu ülkede öldürmek, bu ülkenin devlet politikası haline geldi ve bu ülkede binlerce insan kaybedildi, yargısız infazlarda yok edildi ya da faili meçhuller denilen kurşunlarla katledildiler.
Bizim acımızın ne kadar taze olduğunu rakamlar değişse de 22 yıl geçse de acımız o kadar da bir taze, öfkemiz isyana dönüşmüş. Bizi susturmaları için bizim acılarımızı hissetmeleri, sesimizi duymaları ve bizim burada ne beklediğimizi bilmelerini isterim.
Bu ülkede gündem ne yazık diyorum bir türlü yaşatmak olmadı. Eğer bu ülkede gündem yaşatmak olsaydı ne biz 675 hafta burada otururduk ne de 24 seneden beri abimizin akıbetini araştırmış olurduk. Bu aynen bir devletin üzerinde, yani bir fıtrat gibi bu devletin fıtratında ne yazık ki yaşatmak gündem olmadı. Bizim burada arzuladığımız artık bu defterlerde Beyaz Torosların işlediği, Gayrettepe'nin işlediği, insanları evinden alıp, insanları gözaltından alıp işkencede ölüme gidiyorsun, ölüme hazırsın diyenler adalet karşısına bir an önce çıkarılmalıdır. Bu ülkenin bu kayıplar mezarlığına bir son vermesi lazım.
Mehmet İnan'ın gözaltında kaybedilmesinin üzerinden 30 yılı aşkın süre geçti ve bugüne kadar adalet mücadelesi hak savunucularıyla, cumartesi anneleriyle birlikte devam ediyor.